Şimdi yirmi sekizinde bu konuşma, yirmi dokuzunda karikatür gündeme geliyor. O akşam derginin önüne insanlar dergiyi protesto etmek için gidiyor.
yirmi dokuz değil, otuz akşamıydı. otuz akşamı.
otuz akşamı.
Evet evet, yani o mahkeme kararı erteledi, onu konuşacaktık biz, bunu konuştuk.
otuz akşam. Tamam. Tabii. otuz akşamı gidiyor. Şimdi zaman ayarlı karikatür. Zaman ayarlı bomba var ya.
Hmm.
Zaman ayarlı karikatür değil mi Gaffar Yakınca?
Evet evet aynen öyle. Aynen öyle.
Eğer o gün şöyle bir karar çıksaydı, mutlak butlan kararı çıksaydı, akşamında
Biz ne yaşayacaktık?
biz ne yaşayacaktık?
iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yaşayacaktık.
Bir. iki Temmuz, iki Temmuz'a geleceğiz. yüzüncü gün diye bir şey planlamışlar.
Zaten orada evet,
Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinde e, oluşunun yüzüncü günü kutlamaları yapılıyor Saraçhane'de. Ne demekse.
Orada da astı bizi oğlan.
Oraya geleceğiz. Orada da asıyor zaten. Şimdi bir paket var elimizde. beş altı günlük bir paket. Tamam, bir paket planlamışlar. Bu komple zaman ayarlı bir paket. Toplumun ortasına atıyorlar. Fakat otuz Haziran'da o karar çıkmayınca
elde patlıyor.
e, Leman dergisinin önündeki tertip hayata geçirilemiyor. Açık ve net söyleyeyim. Bir yabancı istihbarat elemanı yahut onun bir elemanı yahut parayla devşirilmiş biri yahut bir e, şizofreni yahut bir hastalıklı tip yahut bir tinerci yahut bilmem ne.
Teşne olabilecek herhangi birisi
Teşne olabilecek herhangi birisi orada demokratik protestolar yapılırken Allahu Ekber deyip bir Allah göstermesin Molotov kokteyli atsaydı.
veya birileri.
Bak, şimdi bir doğal protesto var akışı, kendi akışı içerisinde yürüyen, bir de dışarıdan, çünkü planlamışlar. Böyle bir karikatür yayınlanırsa derginin önüne gidilir, orada protestolar yapılır. Gaffar Yakınca devam.
Polis zamanında müdahale etti. Yani bir defa protesto eden insanlar büyük çoğunluğu kanlarına dokunduğu için,
Evet.
izzeti nefislerine dokunduğu için protesto ettiler. Ama tam da senin söylediğin ihtimal nedeniyle, tam da o ihtimal nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti Polisi oradaydı, gerekeni yaptı.
Evet.
Tedbirlerini aldı. Peki bunlar ne yaptılar?
Aynı günün akşamına Türk polisini, Türk polisini elinde bir Leman gibi yapılmış, Leman dergisi gibi yapılmış bir pasta. Üzerinde dinamit gibi yanan mumlar. Polis elinde onu tutuyor. Yobaz, mürteci diye tabir ettikleri sakallı bir adam, dindar bir adam. Ona doğru polis sunuyor. Buyur sana ikramlıyor. O da diyor ki ay daha ne acelesi vardı? iki Temmuz'da çok az vardı diyor. Daha Madımak'ı, tırnak içinde söylüyorum, Madımak'ı yaktığımız güne çok az vardı diyor. Bak provokasyon polisse bunu yaptırtıyorlar. Karikatürü çizmişler. Gene aynı kafa. Belki de aynı ekip. Bunu koymuşlar. Bunu da Atatürk Kültür Merkezi'nde, yani Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı Atatürk Kültür Merkezi'nde koro şefi olan bir kadın sosyal medya hesabından paylaşıyor.
Vah ki vah.
Bir devlet memuru. Çocuk korosu şefiymiş.
Vah ki vah.
Çocuklarınıza emanet ettiğiniz kişiymiş. Ve buna, bak buna bu ülkede hak ettiği tepki verilmiyor. Neden? Çünkü hani tabir şu, teşbihte hata olmaz. Taşlar bağlı, itler serbest. Tamam. Bir güvendikleri bir şeyler var. Demek ki nasıl bir mekanizma nerelere sızmış? Kim yukarılarda nerelere dayanıyor, ne yapıyor bilmiyoruz. Hale bak ya. Ya burası kardeşim. Burası Müslüman ülkesi değil mi? Değil diyor. Bir tanesi çıkmış. Değil diyor.
Değil diyor ya. Değil diyor.
Zavallı ya, zavallı.
Bu şey mi, koro şefi mi diyor?
Yani değil diyor koro şefi. Onu geçtim, boş ver.
O başka.
O devlet memuru. Yani ilgililer baksınlar kardeşim. Bir devlet memuru sosyal medya hesabından polisi polise iftira atan, aşağılayan bir şey paylaşabilir mi? Ona baksın, ilgilisi baksın. onuncu defadır söylüyoruz.
O
Diyor Güzel
İnternette internette var.
o
Baksınlar.
Sanatlar Genel Müdürlüğü şöyle bir silkelese aşağı baksın hangi kuru dutlar düşüyor görecek.
Baksınlar. Bir, ha, baksınlar. Ha. O onların işi. Ben, ben çok ilgili.
Dalda üç
o senin dediğin
Ben ben gördüğümü söyledim.
tane kalır.
Eli, şimdi devam edeyim bak abi.
o senin dediğin Aha.
Bu şey diyor. Bir tane ekonomist. Adam ekonomistmiş. Ya sen ekonomistsin, ne anlarsın bu işlerden ya? Diyor ki Müslüman ülkesi değil Türkiye diyor. Türkiye pardon, Türkiye Müslüman bir ülke değil diyor. E, affedersin bu kim bunlar? Yani Türkiye'nin yüzde doksanı ördek mi lan? Hı. Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu Müslüman. İşte Müslümanım diyor. Kimse de rahatsız değil bunlar. Başka
Sözcü T V'de konuşan ekonomist Murat Kubilay.
ha öyle bir tip ha.
Türkiye Müslüman bir ülke değildir.
Heh.
İslamiyet Türkiye'nin bir kültürünün parçasıdır. Karikatürde hiçbir suç yok, kötü bir niyetli olmadıkları açık.
Neyse.
Kayseri yağlaması neyse İslamiyet öyle bir şey diyor yani.
Ha öyle anla. Ha, kültürel bir şey. Ha bravo bak çok güzel söylüyor. Kayseri yağlaması gibi bir şey diyor. Adamdaki şeye bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.